Selam gençler, ben Kaptan Nemesis. Bugün sizin için bilinmeyen 6 Marvel karakterini derledim. İyi seyirler. Shroud. İlk kez 1976 Nisan ayında ortaya çıktı. Hayat hikayesi olarak 10 yaşındayken anne ve babası gözlerinin önünde vuruldu. Batman ile birebir aynı hikayeye sahip. Kostüm olarak da şu an Marvel süper kahramanlarında Moon Knight'a benziyor. Daredevil. Gerçek adı Matthew Murdock olan Daredevil, gündüzleri avukatlık yapmaktadır. Geceleri ise Daredevil karakteriyle suçlularla mücadele eder. Baş düşmanı babasını öldürten Kingpin'dir. Matt, 12 yaşında gözlerine radyoaktif madde dökülmesiyle kör olmuştur. Fakat bunun karşılığında diğer dört duyusu güçlenmiştir. Ayrıca kulakları radar olarak görev yapmaktadır. Kırmızı kostüm giyer. Babasının istediği gibi sakin ve beladan bir hayatı tercih etmeyip bu güçlerini kötülükleri ve babasını öldüren Wilson Fisk, namı diğer Kingpin'e karşı kullanır. D-Man. İlk kez 1985 yılında ortaya çıkmıştır. Wolverine'in ilk hali diyebiliriz. Kendisi Kaptan Amerika'ya yardım eden bir Amerikan güreşçisidir. Adı da X-Men'e ilham olmuştur. Monet Webb Clarice Maria Deris Croix. İkiz mutant kardeşler. Kısaca M diye de ifade ediliyor. İlk Uncanny X-Men'in 316. kitabında ortaya çıktı. İkiz kardeşini bulmaya çalışırken X-Men yardımına koştu. Yetenekleri ise bir hayli fazla. İnsanüstü güç, hız, çeviklik, el becerisi, refleks, koordinasyon, denge, görme, işitme, dayanıklılık, profesör düzeyinde zeka, hızlandırılmış iyileşme faktörü, süpersonik uçma, telepati ve mutant auraları algılama yeteneği. X-Men serisinde de adının duyulacağı söyleniyor. Belli de olmaz. Ama X-Men'de oynarsa filme bir hayli heyecan katacağı kesin. Chemistro. Simya silahına sahip bir kimyager, araştırmacı. İlk olarak 1973 yılında Luke Cage For Hire kahramanın 12. serisinde görüldü. Şu an Daredevil'ın düşmanı olarak bilinen Bullseye'sa yerini aldı. Ve son olarak da Iceberg. Titanic'i batıran buzdağı Iceberg'den ismini alıyor. Beyaz takım elbiseli bir buz adam. Şu an X-Men'deki Iceman yerini aldı. Videonun da burada sonuna geldik. Sizin favori karakteriniz hangisiydi? Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın.